Arkadaşlar, sizler de biliyorsunuz, iki gün önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara yürüyüş kurultayı olan otuz yedinci olağan kurultayı tarih olarak tespit edilmiş bulunmaktadır. yirmi beş yirmi altı Temmuz'da Ankara'da e, Batı Kent'te açık alanda yapılması düşünülüyor. E, sosyal mesafe ve sağlık kurallarına uygun bir şekilde bir kurultay yapacağız. İnşallah bu yapacağımız kurultay önce örgütümüze, sonra ülkemize, memleketimize, insanlığa hayırlara vesile olur ve iktidarın yolunu araladığımızı, iktidara doğru gittiğimiz bir yol olmasını temenni ediyorum. Bütün bunları söylerken sizler de biliyorsunuz, Türkiye çok zor şartlardan geçiyor arkadaşlar. Bir ülkede hukuk çürürse devlet çürür. Adalet çürürse memleket çürür. Ülkede devrimciler tarafından yerleştirilmeye çalışan hukuk sisteminin zedelenmesi için olağanüstü bir çaba harcadığını hepimiz ibretle izliyoruz. Şunu bilsinler ki bu yalakalıklarını bu ülke, bu millet unutmayacak. Gün gelecek, Cumhuriyet Halk Partisi'nin halk iktidarında bunların hepsinin hesabını soracağız. Türkiye Barolar Birliği'nin özerk yapısının değiştirilmesi için şu andaki iktidar ayak oyunları dahil her türlü hamleleri yapıyor. Bizler onları buradan ibretle ve hayretle seyrediyoruz. Adalet sistemini kaybedersek ki ülkenin dinamikleri olan yargı, e, denetim ve eğitim gibi diğer önemli unsurlarında bu çürümüşlük adalet sistemine de bulaşırsa ülkede yaşamak, nefes almak zorlaşır.